Şimdi bizim sayılarımız her zaman işte ardışık çift, ardışık tek olmak zorunda değil. Mesela burada işte 3'ten başlamış, rastgele bir sayıdan başlamış, kaçar kaçar artmış, beşer beşer artmış. Bizden bunun da toplamını isteyebilir arkadaşlar. Az önceki formülle biz bu toplamı yapamayız. İşte bu tür sayıların toplamını veren genel toplam formülümüz var bizim. Bizim için en önemli formül. Az önceki soruların hepsini bununla da yapabilirsiniz. Ardışık tek, ardışık çift vesaire bahsettiğimiz soruları. Şimdi en bizim ilk terimimiz burada. Artış miktarımızı da bilmiyoruz arkadaşlar. İşte beşer beşer artabilir, yedişer yedişer artabilir, 8 8 artabilir. R de bizim artış miktarımız. Her defasında R arttırmışız. N artı R, N artı 2R, N artı 3R gitmiş gitmiş. Bu da bizim son terimimiz. Buna da M demişiz ve bu toplamı bulacağız. Şimdi N ilk terimimiz, M son terim, R de bizim artış miktarımız. Şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Son terim, tekrar ediyorum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. 2 sabit zaten. Şimdi şöyle arkadaşlar, iki tane parantezimiz var burada. İlk parantezin cevabı bana burada kaç tane sayı olduğunu verecek. Yani terim sayısını verecek. İkinci parantezin cevabı da bana tam ortadaki sayıyı verecek aslında. Ortanca terimi. Ben terim sayısıyla ortanca terimi çarptığımda buradaki sayıların nesine ulaşmış olacağım? Toplamlarına ulaşmış olacağım. Bazı sorularda bizden sadece terim sayısı ister. Yani kaç tane sayı vardır der burada. Bunu isteyebilir. Bazı sorularda ortancayı ister. Bazı sorularda da toplamını isteyebilir arkadaşlar. Şimdi hemen sorumuza bakalım. Mesela burada ilk sorumuzda diyor ki işte 14'ten başlamış 95'e kadar dizisinin terim sayısı kaçtır demiş. Yani bana o ilk parantez lazım. Bu benim ilk terimim 14. Son terimim kaç? 95 ve kaçar kaçar artıyor her defasında. Üçer üçer artıyor. Terim sayısının formülü neydi? Terim sayısı. Son terim 95 eksi ilk terim 14 bölü artış miktarı artı 1. Burada bir artı birimiz var. Ne olur unutmayın onu. 95'ten 14'ü çıkardık. 81 bölü 3 artı 1 bizim cevabımız olacak arkadaşlar. 81'i 3'e böldüğümüzde buradan 27 olacak. 1 eklediğimizde demek ki burada kaç tane sayı olduğunu biliyoruz. 28 tane sayı olduğunu biliyoruz artık.
Şimdi aşağıda da 10'la başlamışız. 10, 15, 20 kaça kadar gidiyor? 95'e kadar gidiyor ve arada toplama işareti var. Yani benden bu sayıların toplamını istiyor. İlk terimimiz kaç? 10. Son terimimiz 95 ve artış miktarı kaç arkadaşlar? 5 değil mi? Beşer beşer artmışız burada. 5 5 eklemiş. O zaman hem terim sayısını bulmalıyım hem de ortanca terimi bulmalıyım. Yani iki parantezi de bulacağız. O zaman toplam diyelim. Toplam. Şimdi terim sayısı buluyorum. Son terim 95 eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. Burası terim sayısını veriyor. Burası da ortanca terimi verecekti bize. İkisini çarptığımızda da toplamını bulacaktık. 85, şurası 85. 5'e böldüğümüzde 17, 1 eklediğimizde 18 mi bulacağız arkadaşlar? Buradan 18 geldi. Burası da 105 bölü 2 gelmiş oluyor. Şu şekilde. Bölünmedi diye telaş etmeyin. Hemen zaten 18'de burası sadeleşecek bu tür sorularda. Sadeleştirdiğimizde buradan bir 9 olacak. 9 çarpı 105. 9 ile 105'i çarptığımızda 945 buradaki sayıların toplamı olmuş olacak arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz var. N sayısı doğal sayı olmak üzere 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı x, 4'ten n'e kadar olan sayıların toplamını da y olarak vermiş bize. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı x, 4'ten n'e kadar olan sayıların toplamı da y'dir demiş. X ve y'nin toplamının 456 olduğunu söylüyor. Buna göre x sayısı kaçtır? Şimdi her bu tür sorularda illa formülü uygulamamıza gerek yok. Yani daha kolay çözümler bulabiliriz. Mesela işte birden başlamış. 1, 2, 3, 4 böyle gidiyor. Kaça kadar gideceğiz? N'e kadar gideceğiz. Şimdi diyor ki bu hepsinin toplamı x'miş. Birden n'e kadar olan sayıların toplamı x. Şöyle yapalım. Bunların toplamı x. Bir de diyor ki soruda 4'ten n'e kadar olan sayıların toplamı. Yani şuradan itibaren bunun toplamı da y imiş. Değil mi arkadaşlar? Aralarındaki fark sadece neresi aslında? Şurası. 1, 2, 3. Yani benim x dediğim toplam y'den kaç fazla? Şu kadar fazla. Aslında ben bunu bulmuş oluyorum burada. Yani x sayısı y'den kaç fazla? Şurayı topladığımızda 6 fazla arkadaşlar. Bunu biliyoruz artık biz. Aralarındaki bağıntıyı bulmuş olduk. X ile y'nin toplamı da 456'ymış. Tamam, iki tane denklem mi var karşımızda? X artı y eşittir 456. Hemen x yerine y artı 6 yazabilirsiniz burada isterseniz. İsterseniz bunu karşıya atın mesela, şöyle yapalım.
Y'yi karşıya attığımızda x eksi y'nin kaç olduğunu biliyoruz? 6. İki bilinmeyen iki tane denklemimiz mi olmuş oluyor? Hemen taraf tarafa toplasak bunlar gidecek. 2 tane x gelecek buradan. Topladığımızda 462. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x'in 231 olduğunu çok rahat bir şekilde bulmuş olacağız gençler. 4 çarpı 9, 5 çarpı 11 bu şekilde gidiyor. Toplamını oluşturan terimlerin ikinci çarpanları ikişer azaltılırsa toplam ne kadar azalır demiş bize. Şimdi şöyle, şurası bir terim arkadaşlar. Burası bir terim, burası bir terim. Hepsinin ikinci çarpanı yani şu 9, 11, 13. Bunları ikişer azaltırsak diyor toplam nasıl değişir? Şimdi şöyle yapalım. Ben yukarıdaki ifadeyi buraya yazıyorum tekrar. 4 çarpı 9, 5 çarpı 11, işte 6 çarpı 13 kaça kadar gitmiş? 14 çarpı 29'a kadar gitmişiz. İstediği şeyi yapalım. İkinci çarpanları azaltalım. Burada karışmıyoruz. Bunu 2'ye azaltıyoruz. Burası 7 oluyor artık. Buna karışmıyoruz. Bunu 2'ye azaltıyoruz. 9 oluyor. Buna karışmıyoruz. 2'ye azaltıyoruz. 11 oluyor. Bu şekilde 14, şunu 2'ye azalttığımda 27. Şimdi bu benim eski toplamım yukarısı. Bu da benim yeni toplamım. Aslında toplam ne kadar azalır derken bu ikisinin arasındaki farkı istiyor bizden. Eski ile yeni arasındaki fark. O zaman şöyle yapalım. Yukarıdaki ile eskiyi biz çıkaralım arkadaşlar. Şu işlemi devam ettirelim. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. İsterseniz mesela çarpın. İşte 4 çarpı 9 36, burası 28, çıkardığımda kaç buluyorum? 8. Buraları yaparsınız da hani şuralar sıkıntı olur. Bu ikisini çarpıp çıkarmak, ama şunu yapabilirsiniz. Bak burada kaç tane 4 var? 9 tane 4. Burada kaç tane? 7 tane 4. 9 tane 4'ten 7 tane 4'ü çıkardığımda 2 tane 4'üm mü kalmış olacak benim? Hepsinde bu olacak. İşte 11 tane 5'ten 9 tane 5 çıkarıyorum. 2 tane 5'im kalmış oluyor. Hepsinden ikişer tane kalmış olacak. Bu şekilde en son 29 tane 14'ten 27 tane 14'ü çıkardım. 2 tane 14'üm kalmış oldu. Aralarındaki fark bu aslında. Hemen çarpalım. Burası 8, burası 10, burası 12. Böyle böyle gidecek. 14 ile 2'yi çarptığımızda kaç bulacağız burayı? 28. Benden aslında buradaki sayıların toplamını istiyor. Baktığımızda düzenli bir şekilde artıyor değil mi? İkişer ikişer artmış. Hemen terim sayısı yani ortanca terim formülümüzü yapalım. Son terim 28 eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. İşte bizden bunun cevabını istiyor arkadaşlar. Burası 20. 2'ye böldük 10, 1 ekledik 11.
Burası kaç olacak? 36. 2'ye böldüğümüzde 18 mi elde etmiş olacağız arkadaşlar? 18 çarpı 11'de cevabımız 198 demiş olacağız arkadaşlar. Yeni bir soru şöyle: 70 sayfalık bir kitabı numaralandırmak için kaç tane rakam kullanılır demiş. Yani bizim bir kitabımız var, 70 tane sayfamız var. Kaç tane rakam kullanmışızdır diyor. Şimdi şöyle, mesela diyelim ki birden başlıyoruz. İşte birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa, dokuzuncu sayfa. Buraya kadar her sayfada bir tane rakam yazdım değil mi? 1, 1, 1. Burada toplamda kaç tane? 9 tane rakamımız var bizim. Burada sıkıntı yok. Şimdi mesela iki basamaklı sayfalara başladığımızda şurayı kapatıyorum. Mesela kaçta başlıyoruz? İşte 10, 11, 12, kaça kadar gideceğiz? 70'e kadar gideceğiz. Fark ettiyseniz iki basamaklı sayfalarda ikişer tane rakam kullanıyorum. Yani 10'u yazmak için 1 ve 0. İşte 11'i yazmak için 2 tane 1. 12'yi yazmak için 1 ve 2. İşte 70'i yazmak için 7 ve 0. Yani şu kadar sayfada her sayfamda 2 tane rakam var. Bunu biliyorum artık. O zaman ben burada kaç tane sayfa olduğunu bulayım önce. Değil mi? 10'dan 70'e kadar kaç sayfamız var? Yani terim hesaplıyoruz. Son terim eksi ilk terim artış miktarı 1 artı 1. 60 artı 1'den 61 neyimiz var bizim burada arkadaşlar? Sayfamız var. Ama benden burada kullandığım rakamları istiyor. Bu kadar sayfada ikişer tane rakam kullanmışım ben her sayfada. O zaman 61 çarpı 2'den 122 tane de burada rakam kullandım. Değil mi? İki basamaklı sayfalarda. Bir basamaklı sayfalarda da 9 tane vardı başlangıçta. Burada da 122 tane var. Hepsinin toplamı lazım bize. 9 artı 122'den cevabımız 131 tane rakam olmuş olacak arkadaşlar. Aynı soru bu defa 120 sayfa demiş. 120 sayfalık bir kitabı numaralandırmak için kaç tane rakam kullanırız demiş. Yine aynı mantıkla işte bir basamaklı sayfalar. Burada sıkıntı yok zaten. Buradan 9 tane geldi. Şimdi arkadaşlar burada 10'dan başlıyorum. 120'ye kadar gidiyorum ama 99'dan sonra 3 basamaklı sayfalara başlıyorum. Bunu unutmamamız lazım. İşte 100'ü yazarken, atıyorum işte 111'i yazarken 3'er tane rakam kullanmaya başlayacağım. O zaman şöyle yapacağız. 10'dan 99'a kadar 2 tane kullanıyorum.
Sonra 100'den kaça kadar vermiş? 120'ye kadar da üçer üçer kullanıyorum. Ayrı ayrı düşünmemiz lazım. Bunlara dikkat edin. Direkt 10 ile 120 arasını komple almayın arkadaşlar. Şimdi mesela burada hemen kaç tane sayfa var? Önce onu bulayım. Yani terim sayısı. Son terim eksi ilk terim artış miktarı artı 1'den 90 tane sayfa olduğunu biliyorum. 90 sayfamız var bizim burada. Her sayfada da 2 tane kullandık. Hesaplayacağız birazdan. Burada da kaç sayfa var onu bulalım. Son terim eksi ilk terim artış miktarı artı 1'den. Burada da kaç sayfamız var? 21 sayfamızın olduğunu biliyoruz. Şimdi burada bir sıkıntı yoktu. Buradan kaç tane geldi zaten? 9 tane rakam geldi. 9 sayfada 9 tane kullandık. Burada 90 sayfa. Her sayfada 2 rakamım var. 90 çarpı 2'den 180 tane buradan geldi. Bu kadar sayfada da 21 sayfada da kaçar tane rakamım var benim? Üçer tane rakamım var. Yani 21 çarpı 3'ten 63 tane de buradan geldi arkadaşlar. Bunları toplayacağız bu defa. İşte 9, şöyle toplayalım. 9, buradan 180 gelecekti. Buradan da 63 gelmiş olacaktı. Şunları topladım 72. Topladığımızda 252 bizim cevabımız olmuş olacak. Burada bir çıkmış soru var. ABC ardışık çift doğal sayılar ve A küçüktür B küçüktür C olmak üzere bize şöyle bir denklem vermiş. Buna göre C sayısı kaçtır diyor. Şimdi biz bu denklemi birazcık düzenleyelim isterseniz. Yani şunu yapalım, işte A ile 1'i çarpalım, A 2 çıkaralım. A eksi 2 bölü A şeklinde yazsak. Burayı da aynı şekilde işte 1 ile çarptık, B 2 çıkarıyoruz. B eksi 2 bölü B. Aynı şekilde burada da çarptık. C eksi 2 bölü C şeklinde yazdık. Bu ifade kaça eşitmiş arkadaşlar? 14 bölü 15'e eşitmiş. Şimdi ardışık nasıl sayılar bunlar? Çift sayılar. Aralarındaki farkın 2 olduğunu biliyoruz biz, değil mi? Ve sıralama vermiş. Bu küçük, büyük, ortanca ve büyük. Şimdi bak, mesela ben B'den, mesela şurada var. A'dan 2 çıkardığımda daha küçük bir sayı olur. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama ben B'den 2 çıkardığımda bana neyi verecek aslında? A sayısını verecek, değil mi? O zaman B'den 2 çıkardığımda yani şunun aslında ben A sayısı olduğunu biliyorum. O zaman hemen bu ifade bu ifadeyi götürdü. Çarpma olduğu için sadeleşti. Aynı şeyler bunlar.
Sonra şuraya bakıyorum. C'den 2 çıkardığımda 2 çıkarmış. Bir önceki sayıyı, yani bana kimi verir? B'yi verir. O zaman ben buradaki sayının aslında ne olduğunu biliyorum? B olduğunu biliyorum. O zaman hemen bu da bunu götürdü. Sadeleşti. Ne kaldı geriye arkadaşlar sadece? A eksi 2'miz kaldı şurada. Paydamızda da C sayısı var. Kaç eşitmiş burası? 14 bölü 15'e eşitmiş. Şunu yapabilirsiniz. Şimdi bizden C'yi istiyor ya. A'yı yok etmemiz lazım hani bir şekilde. Aralarındaki fark, A ve C arasındaki farkın kaç olduğunu biliyorum? 4 olduğunu biliyorum değil mi? Yani ben A'ya mesela daha küçük olduğu için C'nin 4 eksiği yazabilirim. Bir 2 var, burada da 2 var. Yani aralarındaki fark 4. O zaman biz A sayısı yerine C eksi 4 kullanabiliriz. C'den 4 küçük olan bir sayı, bunu biliyorum. Hemen gidelim burada A gördüğümüz yere C eksi 4 yazalım. A yerine C eksi 4 yazdım. Burada da eksi 2'miz var, dikkat edin. Bölü C eşittir kaç olacak burası? 14 bölü 15. Hemen içler dışlar yapalım. Artık burası 14C eşittir 15C eksi 6 oluyor burası. 6 ile 15'i çarptığımızda eksi 90 mıdır? Aynen. Denklemi çözelim arkadaşlar. Bunu karşıya attık. Eksi 90'ı bu tarafa attığımızda C sayısının kaç olduğunu biliyoruz artık. 90 olduğunu biliyoruz. 2010'da bir tane ardışık sayı sorusu gelmiş. Aslında soru biraz daha uzun. Ben size şöyle anlatayım. Burası bir sokak arkadaşlar. Soldan sağa doğru ilerliyor. Şu taraftaki evlerin numaraları tek. Ardışık tek sayı olarak ilerliyor bunlar. Bu taraftaki evlerin numaraları da çift, ardışık çift sayı olarak ilerliyorlar. İşte A evi, C, B evi ve D numaralı evimiz var bizim burada. A ve B evlerinin numaraları için A eksi 5'i bize kaç vermiş? 15 vermiş. A eksi B 15'e eşitmiş. Şimdi şunu biliyoruz. Hani hiç bize bir numara vermediği için mesela şunu başlatmamın bir önemi yok. Çünkü bu evle ilgili bir işimiz yok. O zaman ben A numaralı eve X desem, hani bunun numarası X olsun. Teker teker, yani ardışık tek sayı olduğu için bundan bir sonraki sayının da 2 fazlası olduğunu biliyorum. Demek ki C numaralı evin numarası C artı 2. Buna gelelim. B'nin de numarasını bilmiyorum. Hani ben buna Y desem, işte 2 ekliyorum Y artı 2. 2 ekledim Y artı 4, 2 ekledim. Burası da Y artı 6 oldu arkadaşlar. Kırmızıyla yazdığımız evlerin kapı numaralarını bu şekilde kodladık. Şimdi A eksi B 15'e eşitmiş. A eksi B 15'e eşitmiş. A'ya biz ne dedik? X yerine yazıyorum. B'ye ne dedik? Y.
X eksi y'nin kaç olduğunu biliyorum. 15 olduğu bilgisi var. Tamam. Bizden c eksi d'yi istiyor. C eksi d nedir diye soruyor. Şimdi c yerine kaç yazabilirim artık ben? X artı 2. Bu bizim c evimiz. D evine de y artı 6 yazabilirim. Y artı 6. Aralarındaki farkı bulmaya çalışacağız. Şu eksiyi içeriye dağıtalım. X artı 2 eksi y eksi 6 nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi ben x eksi y'nin cevabını biliyorum. X eksi y kaça eşit? 15'e eşit. Buradan bir 15 geldi. Bir de şurada bizim artı 2 eksi 6'mız var. Buradan da eksi 4 geldi. Dolayısıyla bizden istenilen cevap kaç olmuş olacak? 11 olmuş olacak. Şu bilgi verilmiş. Bu bilgiyi sadece burada kullandık. Y artı 6 dedik. Burada eksi içeriye dağıtıyoruz. Buna dikkat edin lütfen. Onun dışında herhangi bir problem olmaması lazım.